Korkma sönmez nur şafaklarda güzel al sancak, sönmeden yurdumun üstünde ötene sorulacak haber milletimin. Yıldızdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Şehitlerine. Sen vatan kahramanı, demokrasi şehidi. Yine bir tarih yazdın, dünya bunun şahidi. Bir mucize gibiydin on beş Temmuz gecesi. Can verdin vatan için, yoktu bunun ötesi. O nasıl bir yürek ki binlerce tanka bedel. Ölüm bile vız geldi, utandı senden ecel. Seninle gurur duydu Boğaziçi Köprüsü, yeniden dile geldi Çanakkale türküsü. Seninle nöbette bak bu ülkenin tamamı. İşte böyle kutlanır demokrasi bayramı. Şimdi daha şanlı bak ay yıldızlı bayrağın. Ey şehit oğlu şehit, önderisin her çağın. Yıldızları yağdırsak azdır senin üstüne. Bak adını nakşettik gönlümüzün büstüne. Şehitler asla ölmez, ölümsüz.
Milletin istiklal ve istikbaline kastetmişlerdir. Selçuklular döneminin haşhaşileri bugünün FETÖ'südür. Dün şanlı zaferlerle ve medeniyet timsalleriyle dolu tarihimizin altın sayfalarında en güzide mevki işgal etmiş olan Selçuklular, Haşhaşi teröristleri tarafından nasıl parçalanmak, istikrarsızlaştırılmak istenmişse, bugün de bölgesinde saygın bir yeri olan dünya mazlumlarının istinatgahı ülkemiz Türkiye, içeriden devşirilen günümüzün haşhaşileri olan FETÖ vasıtasıyla ele geçirilmek istenmiştir.
on beş Temmuz iki bin on altı gününü on altı Temmuz'a bağlayan gece saatlerine doğru Türkiye'nin anayasal ve meşru devlet yönetimine darbe yapılmaya kalkışılmış, iki yüz elli bir masum vatan evladı şehit, iki bin yüz doksan altısı ise gazi olmuşlardır. Ülkemizde ilki bin dokuz yüz altmışta olmak üzere bir dizi darbe gerçekleştirilmiş, yapılan bu darbelerle anayasa ortadan kaldırılarak millet ve devletin meşru temsilcileri alaşağı edilmiş ve ağır bir şekilde cezalandırılmışlardır. Bu elim ve vahim vakaların en sonuncusu emperyal çetelerin ülkemize dönük kullandığı bir örgütsel yapı olan FETÖ tarafından on beş Temmuz iki bin on altıda gerçekleştirilmiştir. Bu meşhum darbe girişimi aziz milletimizin gözünü kırpmadan vatanı için seve seve canını feda etme ve göğsünü tanklara siper etme iradesiyle akim bırakılmış, dolayısıyla millet iradesi karşısında başarılı olamamıştır. Milletimiz bir kez daha tarihinden gelen vatana muhabbet şiarıyla hareket ederek kendi iradesine sahip çıkmış, uluslararası payandalı terörizme, emperyalizme ve ona uşaklık yapanlara fırsat vermeyerek tarihe altın harflerle geçen şanlı bir destan yazmıştır. Tarihin derinliklerinden gelen engin basireti ve irfani ferasetiyle milletimiz kendine yakışanı ortaya koymuştur. İslam peygamberinin hadis-i şeriflerindeki anlama uygun biçimde yurduna sahip çıkan Müslüman Türk milletinin devletine, vatanına, bayrağına olan sevgi ve sadakatinin
Ellere mezar olan destanımız bir bizim. on bir M sınıfından Efe Köse'yi günün anlam ve önemine dair konuşma yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Şu anda burada on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü için toplanmış bulunmaktayız. on beş Temmuz gecesi ülkemizi, milletimizi, demokrasimizi, cumhuriyetimizi, aydınlık geleceğimizi yok etmek isteyen vatan hainleri harekete geçmiş, milletin silahlarını yine bu aziz ve fedakar millete doğrultarak kanlı bir darbe girişiminde bulunmuşlardı. Ancak milletimiz darbe girişimini sokakları ve meydanları doldurarak ölümü göze alarak başarısızlığa uğrattı. Şehitlerimiz ve gazilerimiz on beş Temmuz gecesi cesaretleriyle, dirayetleriyle, kararlı ve dik duruşlarıyla tarih yazdılar. Hiç şüphesiz ki şehitlerimiz kalplerimizdeki mümtaz yerlerini daima muhafaza edeceklerdir. Artık her yıl on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde kendilerini gönülden yad edecek, hatıralarını gelecek nesillere aktaracağız.
on beş Temmuz'da meydanlarda tıpkı Çanakkale'de İstiklal Savaşı'mızda olduğu gibi tüm fertleriyle tek yürek olmuş, iradesini bir avuç darbeciye çiğnetmeyen Büyük Türkiye vardı. Büyük Türk milleti vardı. Bu darbe girişiminde milletimiz tıpkı bin yıl önce Malazgirt'te olduğu gibi bu coğrafyayı vatan olarak sahiplenme konusundaki kararlılığını ortaya koymuştur. Milletimiz o gece tıpkı yedi yüz on yedi yıl önce Söğüt'te, beş yüz altmış üç yıl önce İstanbul'da olduğu gibi Anadolu topraklarını istikbali olarak gördüğün tüm dünyaya haykırmıştır. Milletimiz bu ülkeyi bölmek isteyen saldırganlara karşı Çanakkale'de, Dumlupınar'da ne cevap vermişse on beş Temmuz'da da aynı cevabı vermiştir. Türkiye'yi parçalayacaklarını, devleti teslim alabileceklerini sanarak on beş Temmuz gecesi harekete, geç-, harekete geçen hainler ertesi gün akşam olmadan milletimiz tarafından hüsrana uğratılmışlardır. Bu darbe girişimi milletimize, meclisimize, demokrasimize, cumhuriyetimize, aydınlık yarınlarımıza ve şanlı ordumuza karşı yapılmıştır. Ordumuz ve Mehmetçiğimiz bizim göz bebeğimizdir. Bu silahlı darbe girişiminin başarısızlığa uğratılmasıyla Türkiye artık yeni bir döneme girmiştir. Bu güzel ülke artık on beş Temmuz öncesinden daha güçlüdür. Şairin dediği gibi, tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır.
Bir ihtilal gecesi meydanlara yürüdük. Gökyüzü alev alev yanınca üstümüzden. Tekbirlerle çoğalıp sonsuz yâre yürüdük, yürüdük sala vakit karadan ve denizden. Karanlığa kalbini aşikara yürüdük. Şimdi sizleri video gösterimiyle baş başa bırakıyoruz.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Kahraman şehitlerimize ithaf olunur. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Milli ve manevi değerlerinden, kimliğinden, kültür ve medeniyetinden kopmuş milletlerin sadece devletlerini değil, kendi varlıklarını da kaybettikleri görülür. Dünya tarihinde çok az millete nasip olan büyük devletler kurma, kalıcı medeniyet inşa etme irade ve mahareti milletimizin özünde mevcuttur.
Büyük Hun Devleti Hakanı Mete'nin benden eğrimi isteyin vereyim, atımı isteyin vereyim, çadırımı isteyin vereyim. Fakat vatanımdan hiç kimse bir karış toprak istemesin vermem sözü vatan ve istiklalin önemini veciz biçimde gösterir. Tarih boyunca milletimizin milli birlik ve beraberliğini bozmak, toplumsal huzuru zedelemek, devleti bölmek, parçalamak ve vatan içinde huzuru bozmak isteyen isteyenlere başkomutanının önderliğinde müsaade etmemiştir.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz.
Bu topraklarda asırlardır insan sevgisine ve adalete dayalı bir medeniyet inşa etmiş ecdadın çocukları, onların yolunda emin adımlarla yürümek, daima büyük bir heyecan ve aşkla bu şanlı bayrak altında vatan müdafasına devam etmek azim ve kararlılığındadır. Bu kutlu yolda şehadet şerbetini içenlere selam olsun. Aziz şühedamıza rahmet, minnet ve şükranla. Sağ olsun milletimiz, var olsun devletimiz. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Sonsuzluğu bekleyen yadımızı kim alır? Kim alır bu gül kokan ebedi yurdu bizden? Göğsümüzde parlayan ay yıldızı kim alır? Şimdi size Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi sesinden şiir dinletisiyle baş başa bırakıyorum.
Bu milletin bir destanı var. Biliyor musun? Karış karış toprağa işlenmiş. Görüyor musun? Ataların sesleniyor. Duyuyor musun? Karanlık çöktüğünde baktın mı ufka? Ay ve yıldız el açmışken Allah'a, toprağı titretmedi mi binlerce sema? Millet ki durmadı, indi sokağa. O destanı şehitler yazdı, hem de sonsuz defa. Dinlesin birliğime, milletime karşı ittifak yapanlar. Kahrolsun hak dururken zorbalara tapanlar. Milyon çehre, milyon Bulut. Güneş elbet doğar, söner o bulut. Soyun ki Ali Efe, Nene Hatun, Mustafa Kemal Paşa. Çocuk söyle, durduramazlar haşa. Çık çocuk neredesin? Fatih ol, şaha kalk. Zulüm yıkılsın gitsin. Olur da biri derse ki hiçbir birlik ebediyete uzanmaz. Sen ona dirilişi hatırlat çocuk. Söyle çocuk, söyle. İhanetin zırhını kıran Ömer'i söyle. Erol'a ölümsüzlüğü gösteren Fener'i söyle. Milletini, milliyetini kucaklayan Mustafa, Yasin, Ayşe'yi. O kahraman sensin çocuk, sensin. Baban, annen, kardeşin. Söyle çocuk, vatan için, millet için. Söyle ki değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Dirilişle açılan bu yeni sayfa, kazındıysa tarihe, akla, vicdana, kardeşinin elini tut, bırakma çocuk.
Fatma Nur Şen'e şiir dinletisi için teşekkür ederiz. Mesafeler ne yapsın her anımız bir bizim. Serden geçeriz lakin geçemeyiz ülkümüzden. Kitaplar kitabıdır, Kur'an'ımız bir bizim. on bir M sınıfından Selman Temizeli on beş Temmuz şehitlerimize dua etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz! Her türlü hamdımızı, şükrümüzü, senamızı, duamızı sana arz ediyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Huzuru ilahinde ellerimizi açtık. Sana iltica ediyoruz. Canı gönülden yalvarıyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme Allah'ım. Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya, yeryüzünü şereflendirmiş bütün nebilere selam ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Sen haberdar eyle Allah'ım. Bilhassa Server-i Asfiya, Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Ey bütün varlığı ve insanlığı merhametiyle kuşatan Yüce Rabbimiz, suçlarımızı, günahlarımızı, kusurlarımızı itiraf ediyoruz. Sen bizleri bağışla Allah'ım. Ey Rahman, ey Rahim, ey Kerim, Ulu Allah'ımız, rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini bizlerden esirgeme.
Ey bizleri on beş Temmuz gecesinde milletçe büyük bir felaketten, büyük bir badireden kurtaran Yüce Rabbimiz, sana sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Hamdımızı, şükrümüzü dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle Allah'ım. Ya ilahi, on beş Temmuz gecesi ülkemizin birlik ve bütünlüğüne, milletimizin hürriyet, irade ve bekasına yönelik ihaneti püskürtmek için hiç tereddüt etmeden tankların önüne yatan, silahlara meydan okuyan, bedenlerini bu vatan için siper eden, canlarını dini devlet, mülki millet, istiklal ve istiklalimiz için feda eden ve şehadet mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizin her birini sonsuz rahmetine gark eyle. Cennetinle ve cemalinle müşerref eyle. Ya Rabbi, bütün şehitlerimizi Bedir şehitleriyle, Uhud şehitleriyle, Çanakkale şehitleriyle birlikte haşreyle Allah'ım. Kabirlerini pür nur, makamlarını âli eyle. Allah'ım, her birinden rahmet ve minnet borçlu olduğumuz mübarek şehitlerimizin anne, baba, eş, evlat ve yakınlarına sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. İlahi, ecdadından aldığı kutsi mirasa, vatanına ve istiklaline sahip çıkan hukukuna kastetmek, izzet ve onuruna halel getirmek, şeref, haysiyetini ayaklar altına almak üzere planlanan bu işgal karşısında Çanakkale ruhuyla yek vücut olan, göğsünü siper ederek bu hain kalkışmaya dur diyen bu necip milletimizle asla zaval verme Allah'ım. Geçmişten bugüne vatanını, bayrağını, dinini, istiklalini ve en muazzez varlığı bilen on beş Temmuz gecesi ortaya koyduğu onurlu duruşuyla nesiller boyu şükran ve minnetle yad edilecek olan aziz milletimizi mahzun etme Allah'ım. İzzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harimi ismetimizi çiğnetme. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme. Ezanlarımızı susturtma. Şanlı bayrağımızı indirtme Allah'ım. Dinimizin, milletimizin bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici fitne fesatlardan milletimizi, memleketimizi halas eyleme ya Rabbi. Amin ve selamen alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Tuzak kurarlar Rabbim, bozar gideriz, döner gibi düğünden, haykırır gibi toydan. Ne şüpheye düşeriz, ne ahüzar gideriz, gideriz, dağlar gider, dile gelir de meydan. Bin yılın destanını böyle yazar gideriz. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma programımız burada sona ermiş bulunmaktadır. Katılımlarınız için hepinize teşekkür eder ve iyi günler dileriz. Allah'a emanet olun.